Masallar çocukları uyutmak, büyükleri ise uyandırmak için anlatılırmış. Aslında her masal konuşma özgürlüğünün olmadığı çağların muhalefet aracıdır biraz da. Muktedirlerin gazabını çekmemek için açıkça söylenemeyen nice söz masalların içine birer sembol olarak gizleniverir. Onun içindir ki pek çok masal saraylarda geçer. Kralın çıplak olduğunu söyleyen bir çocuk vardı ya hani. Bal gibi de Batı kültürüne özgü toplumsal muhalefet hareketi işte. Türk masallarında Keloğlan'ın padişahın kızına gönül bağlamasını rastlantı mı sanıyorsunuz? Veyahut 1001 Gece masallarında Şehrazat'ın hükümdar kocasına anlattığı masallar? Her biri Orta Doğu halklarının kendi sultanlarına dileklerini örtülü biçimde arz etmesi değil midir? Pamuk Prenses masalında kötü kalpli kraliçeyle muhabbet eden sihirli aynayı hatırlayın. Ne diyor Haşmet Maap? Ayna ayna, söyle bana bu dünyada en güzel kim? Aynada doğrucu Davut. Kafası çalışıp da Havva anamızdan bu yana gelip geçen ne kadar hatun varsa hiçbirisi sizin tırnağınız olamaz demiyor. Kıvırmadan şak diye gördüğünü söylüyor. Sen de iyisin, hoşsun ama şu Pamuk Prenses yok mu? Vallahi afeti devran mübarek. Sonra ne yapıyor kraliçe? Öldürün şu kızı, yok edin diye emirler yağdırıyor. Kim kurtarıyor peki Pamuk kızı? Yedi cüceler. Emeğini taştan çıkaran kısa boylu, fakir yurdum insanı. Kraliçe vaziyeti öğrenince bu defa hile ile zehirli elma operasyonu yapıyor. Sonrası malum. Nereden arzı endam ettiği belli olmayan beyaz atlı bir prens çıka geliyor. 90. dakika golüyle Pamuk Hatun ve sevenleri galip bitiriyor. Prens olayına sonra tekrar döneceğiz. Lakin burada yeri gelmişken altını çizelim. Ahali aslında kraliçenin yüzüne diyemediklerini sihirli aynaya söylettiriyor. Mesele elbette güzellik değil. Kraliçenin rakibesi gibi sunulan Pamuk Prenses bir sembol. Aslında güzel ve temiz kalpli prenses halkı ve kraliyet ailesinden beklentileri temsil ediyor. Kötü kalpli kraliçeye lisan-ı üslupla diyorlar ki, sen işin laylaylomundasın ama şatafatı bırak, biraz bizim dertlerimizle ilgilen.
Dünyanın en eski masalları mitoloji dediğimiz eski zaman destanlarıdır. Onlarda da üstü kapalı mesajlar eksik olmaz. Yunan mitolojisindeki birçok destanda kendisini arş-ı alada sananlara dersler vardır. Misal, ırmaklar tanrısının yakışıklı oğlu Narkissos ile peri kızı Eko'nun öyküsü. Kendisini beğenmiş eski zaman burjuvalarını rezil rüsva eder. Temiz ve güzel bir peri kızı olan Eko, Narkissos'a aşık olur. Tanrı'nın oğlu ki Orta Çağ'a kadar tüm krallar kendilerini tanrılaştırmışlardır. Kızın izzeti nefsiyle oynar. Utanç ve acı içindeki peri kızı da dayanamayıp kayaya dönüşür. Bizim Akis dediğimiz Eko o zaman bu zaman dağlarda yankı olarak yaşamaya devam eder. Ancak Narkissos'un şerefsizliği yanına kar kalmaz. Bir gün yüzünü yıkarken kendini suda görür ve o kadar beğenir ki kendisine aşık olur. Bu aşk onu deli eder. Sadece kendisini seyrederek ömrünü tüketir, ölünce de nergis çiçeğine dönüşür. Bizim kendini beğenmiş dediğimiz narsist kelimesi de buradan gelir. Bizim mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var dememiz gibi Helenler de kendi imparatorlarına bu masalla vermiş mesajını. Sanat çeşitlendikçe hükümranlara mesaj vermek için masaldan başka yollar da geliştirmiş insanlık. Örneğin Mozart'ın Saraydan Kız Kaçırma operasının öyküsü Osmanlı Sarayı'nda geçer. Avusturyalı asilzade Belmonte, kaçırılarak Sultan Selim'in haremine satılan sevgilisi Konstanze'yi kurtarmak için İstanbul'a gelir. Bir yolunu bulup saraya sızar, tam kız da kaçacakken enselenirler. Sultan Selim delikanlıyı bizzat sorguladığında can düşmanı Avusturya kraliyet ailesinden olduğunu öğrenir. Ancak cesaretine ve aşkına saygı duyar. Genç çiftin ülkelerine geri dönmelerine izin verir. Mesaj açık değil mi? Mozart bu eseri kendisine sipariş eden Avusturya kralına diyor ki, dönemin süper gücü Osmanlı padişahı bile aşkın önünde eğiliyor. Sen de haddini bil. Masalların yerini müzik, roman, sinema aldı diye muktedirlere mesaj verme geleneği unutulmadı tabii. Sözün gelişi Fransız İhtilali döneminin mağrur kraliçesi Marie Antoinette günümüzde bile saraylara mesaj verme gayretindeki sanatçı tayfasının ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Gerçeklerden ve milletin dertlerinden kopuk olmanın sembolü olmaya devam eden "ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler" lafını gerçekten söylemiş midir bilinmez ama Fransa kraliçesinin hayat öyküsü ibretlerle doludur.
Bu nedenle ölümünden bu yana geçen 200 yıldan fazla zaman boyunca sanatçılar kendi dönemlerinin hakim güçlerine mesajı onun üzerinden vermeye devam ediyorlar. Lafı Pamuk Prenses masalıyla bağlayalım mı? Ezilmiş yurdum insanını ve onun kraliyet ailesinden beklentilerini temsil eden kahramanımızı masalın sonunda öpüp uyandıran bir prens vardı, hatırladınız mı? Demem o ki masalların hepsi böyle güzel bittiğine bakıp aldanmayın tatlı kardeşim. Dünyanın bin bir türlü hali var. Son dakikada bizi hayallerimizden kim öper onu görelim hele. Sadece uyanmak yetmez. Uyandıktan sonra başımıza ne geleceği önemli.